Merhaba, Türkiye'nin belki de elli yıldır konuştuğu bir aile dramı var gündemimizde. Bitmek bilmeyen bir tartışma bu ve nihayet e, Gülden Karaböcek tarafından çok konuşulacak bir yüzleşme geldi sanki.
Evet, yarım asırlık bir sessizlikten sonra geldi bu açıklamalar.
Aynen, Hakan Ural'ın YouTube programında Gülden Karaböcek yaşadıklarına dair kendi penceresini araladı. Biz de bu sohbette sizin için o röportajın satır aralarına ineceğiz.
Şey, e, Gülden Karaböcek'in kendi anlatımından damıttıklarımızı masaya yatıracağız diyelim.
Evet, amacımız bu. Çok katmanlı ve hassas konuyu e, sadece bu kaynağın, yani bu röportajın bize sundukları üzerinden birlikte anlamlandırmaya çalışmak olacak.
Kesinlikle. Ortada yılın röportajı diyorlar. Hani gerçekten de gündemi sarstı bu mülakat. İlk ve en temel teyit aslında bildiğimiz bir şeyin tekrarı gibi ama.
Malumun ilanı diyebilir miyiz?
Evet, tam olarak o. Gülden Karaböcek, ablası Neşe Karaböcek'in eski eşi yani eniştesi Atilla Alpsakarya ile evlendiğini bir kez daha doğruluyor. Bilgi yeni değil dediğin gibi ama elli yıl sonra gelen bu detaylı kişisel anlatı yani olayın algısını değiştirme potansiyeli taşıyor bence.
Kesinlikle. Bu teyitle birlikte hemen e, röportajın merkezine oturan iddiaya geçelim o zaman. Mecbur bırakıldım. Bu çok kilit bir ifade.
Çok.
Gülden Karaböcek bu evliliğe kendi rızasıyla değil de adeta bir komplonun parçası olarak itildiğini öne sürüyor. Özellikle kimi işaret ediyor? Ablası Neşe Karaböcek'i.
Evet, doğrudan ablasını hedef alıyor ve motivasyonunu da oldukça sert bir dille açıklıyor aslında.
Nasıl açıklıyor?
Diyor ki, beni halkın gözünden düşürmek, en büyük rakibi olarak gördüğü kardeşini, yani beni, sektörden silmek, kendini mağdur göstermek ve tabii benden kurtulmak.
Aynen öyle. Çok çarpıcı.
Bu mecburiyet anlatısını desteklemek için de oldukça e, dramatik kişisel deneyimler aktarıyor röportajda. Ailesinin özellikle ablasının yönlendirmesiyle kendisine sırt çevirdiğini, hani beş parasız kimsesiz kaldığını anlatıyor.
O meşhur bir anı var değil mi? Annesiyle ilgili olan.
Evet, evet. Annem camı açıyor, babam öldürür gelme kızım diyor anası. Bu dışlanmışlık hissini çok çok çarpıcı bir şekilde özetliyor aslında.
İnanılmaz bir sahne.
Ve tam bu noktada e, Atilla Alpsakarya figürü devreye giriyor. Başlangıçta sanki bir kurtarıcı gibi ama Gülden Hanım diyor ki onun da kendi planları varmış.
Yani yardım eder gibi bir görünüp aslında başka hesaplar peşindeymiş. Maddi olarak sömürüldüğünü iddia ediyor.
Kesinlikle.
İşte burası ilginçleşiyor. Plak yaptırdı, hakkımı vermedi diyor. Sonra o meşhur şarkı sürünüyorum patladı, para alamadım diyor. Ev tutmadı gibi iddialar. Bayağı bir sömürü düzeni çiziyor yani.
Evet, maddi bir sömürüden bahsediyor net olarak.
Peki şu soru akla geliyor ister istemez. Kariyerinin henüz başlarında ayaklarımın üzerinde durmaya yeni yeni çalışıyordum diyen bir sanatçı için bu mecburiyet ve sömürü anlatısı Yani on iki yıl süren ve bir çocukla sonuçlanan bir evlilik gerçeğiyle nasıl örtüşüyor? Röportaj bu geçişi tam olarak açıklıyor mu sizce?
Röportajda Gülden Hanım e, bir kere adı çıktıktan sonra ablasının onu kimse almaz, evlensinler bari diyerek durumu oldu bittiye getirdiğini ima ediyor sanki. Ama dediğin gibi on iki yıl sadece bir oldu bittiyle açıklanabilecek kadar uzun bir süre.
Çok uzun bir süre.
Bu durum başlangıçtaki zorlamanın zamanla nasıl karmaşık bir bağımlılığa, belki de bir tür e, kabullenmeye dönüştüğünü akla getiriyor. Özellikle şeyi unutmayalım.
Neyi?
Atilla Alpsakarya'nın o dönemin güçlü müzik yapımcılarından biri olduğunu. Yani bu maddi ve manevi bağımlılık denklemi bu bilgiyle daha da karmaşık bir hal alıyor olabilir. Gülden Hanım'ın anlattığı aslında bir acizlik, bir çaresizlik öyküsü gibi uzun bir öykü.
Ve bu çaresizlik anlatısını daha da derinleştiren belki de en hassas nokta, ilişkinin başlangıç yaşına dair imalar, bu çok kritik.
Çok kritik, evet.
Evlendiğinde yirmi ilişkinin başladığı iddia edilen dönemde on sekiz yaşında olduğunu söylüyor ama hemen ardından o e, kilit cümleyi ekliyor ama öncesi de var.
İşte o öncesi.
Evet, bu öncesi ne anlama geliyor? Röportajcı Hakan Ural bu konuyu deşmeye çalıştığındaysa resmen duvar örüyor.
Kesinlikle. Bir tacize mi uğradınız sorusuna verdiği yanıtlar çok net ve keskin aslında. Hiçbir şey konuşmak istemiyorum, lütfen beni fazla sıkıştırmayın, anlatmayacağım.
Yani tacizi doğrulamıyor.
Doğrulamıyor ama bu konudaki ısrarlı sessizliği ve gösterdiği o rahatsızlık e, başlı başına bir anlam taşıyor bence. Ural'ın yorumu da çok yerindeydi hani, söylemediğini söylemiş oldu aslında. Tam bu noktaya işaret ediyor.
Evet, o yorum çok konuşuldu.
Bu sessizlik hali özellikle travma sonrası konuşma güçlüğüyle paralellikler taşıyor olabilir, bilmiyoruz tabii ama.
Hele röportajın başka bir yerinde geçen o ifade, keşke doğmasaydım. Bununla birlikte düşünüldüğünde bu öncesi var iması ve konuşmama hali, anlatılmayan belki de anlatılamayacak çok daha derin bir yaranın varlığına işaret ediyor gibi, değil mi?
Kesinlikle. Ortada kocaman bir boşluk bırakıyor ve tüm hikayenin dinamiklerini değiştirebilecek bir potansiyel taşıyor bu ima.
Çok ağır. Gelelim hikayenin diğer kilit ismine, abla Neşe Karaböcek'e. Gülden Hanım'ın anlatımında ablası nasıl konumlanıyor? Sadece bu evliliğe iten kişi değil.
Değil değil, aynı zamanda tüm kurgunun mimarı ve kendisinin adını afişe eden kişi konumunda.
Daha da ileri gidiyor hatta.
Ne diyor?
Ablasının yıllar sonra bile bu trajediden hani kitap çıkarmış, şarkı yapmış, klip çekmiş iddiaları var ya, nemalanmaya çalıştığını iddia ediyor. Şöyle bir lafı var. Nefret ettiği insanın sayesinde para kazanmaya çalışıyor.
Vay be, çok sert bir suçlama bu.
Çok sert.
Ancak röportajda Hakan Ural tarafından aktarılan karşı bilgiler de var, onları da atlamayalım. Neşe Karaböcek'in kitabında suçu daha çok rahmetli Atilla Alpsakarya'ya yüklediği söyleniyor. Hatta
Evet, bir tür ticari anlaşma boyutu da olduğu belirtiliyor değil mi? Mal varlığından feragat edip çocuğunun vilayetini alması gibi.
aynen Ural Neşe Hanım'ın kitabı Gülden Hanım üzerinden prim yapmak için çıkarmadığı yönünde bir yorum da yapıyor. Bu da tabloyu daha da karmaşıklaştırıyor sanki.
Tam bir Gordiyon düğümü yani. Bir yanda Gülden Hanım'ın o meşhur sözü var. Bir ailede bir sanatçı olurmuş. Bununla özetlediği profesyonel kıskançlık ve mobbinge dayalı bir kardeş rekabeti iddiası.
Diğer yanda ne var?
Diğer yanda ise bunca yaşanmışlığa rağmen dinmeyen bir özlem ifadesi. Özlemez olur muyum diyor, yumuş yanaklarını öpmek isterim diyor ablası için. Ama aynı zamanda Neşe Hanım'ın asla affetmeyeceği gerçeği de ortada duruyor.
Bu nasıl bir çelişki?
İnanılmaz. Yeğeninin cenazesine bile gidememiş olması bu karmaşık ve trajik bağın ne kadar derin, ne kadar çözümsüz olduğunu gösteriyor aslında.
Çok acı. Hikayenin üçüncü kilit figürü ise merhum Atilla Alpsakarya. Tabii onun tarafını dinleme şansımız yok, bu önemli bir eksiklik.
Çok önemli bir eksiklik, evet.
Gülden Karaböcek ona hiç aşık olmadığını, onun da kendisine olmadığını söylüyor. İlişkilerini daha çok bir sömürü ilişkisi olarak tanımlıyor. Özellikle o hit şarkılar.
Dilek taşı, sürünüyorum, bunların gelirinden pay alamadığını ısrarla vurguluyor.
Evlilikleri boyunca Atilla Bey'in profilini nasıl çiziyor? Eve geç gelen, başka hayatı olan biri gibi anlatıyor.
Evet, öyle bir portre çiziyor. Hatta daha da ileri gidip bir keresinde kendisine silah çektiğini dahi dile getiriyor. Bu anlatımlar Atilla Bey'i oldukça manipülatif ve kontrolcü bir figür olarak resmediyor.
Gülden Hanım'ın, Neşe Hanım'ın kitabı çıkarmak için Atilla Bey'in vefatını beklemesini manidar bulması da ilginç. O hayattayken yapsaydı onun da söz hakkı olurdu diyor. Bu da o karakter çizimini destekler nitelikte sanki.
Kesinlikle. Bir de röportajda geçen o yorum var. Bu adama niyeyse hayatının her döneminde bir kadın inanmış. Bu da figürün etrafındaki gizemi daha da koyulaştırıyor. Nasıl bir karakterdi acaba?
Gerçekten düşündürücü. Tüm bu ağır yükün sonunda e, pişmanlık kaçınılmaz görünüyor tabii. Pişman mısınız sorusuna verdiği yanıt çok net.
Ne diyor?
Pişmanım tabii ki diyor. Yıllardır taşıdığı o enişteci yaftasına karşı da bir isyanı var.
Demet Akalın'a atfedilen bir yorum vardı biliyorsunuz.
Evet, yazıklar olsun eniştecilere gibi bir şeydi sanırım.
Ona cevaben söylediği hayat bu, kimse büyük konuşmasın, insanların başına ne geleceği belli olmaz sözleri hem bir savunma hem de bir hayat dersi niteliğinde aslında.
Bu durum, yani bir olayın ya da kamuoyuna yansıma biçiminin bir sanatçının kimliğini ve kariyerini nasıl elli yıl boyunca şekillendirebildiğinin, hatta esir alabildiğinin çok çarpıcı bir örneği. Başarılı bir müzik kariyeri var ortada ama.
Ama sürekli bu gölgeyle anılmış.
Aynen öyle. Röportajda geçen hala bedel ödüyor tespiti ve yetmiş yaşında hala sahne almak zorunda olması, bu bedelin somut karşılıkları gibi duruyor. Ödenen bedel sadece toplumsal değil, aynı zamanda çok kişisel ve maddi boyutları var işin.
Ve tam her şey anlatıldı bitti derken sona doğru bir bomba daha bırakıyor Gülden Karaböcek. Bu da çok ilginç.
Evet, o da neydi?
Tüm bu olayları perde arkasından kurgulayan, hala hayatta olan ama aileden ya da kardeşlerden olmayan üçüncü bir kişi olduğunu iddia ediyor. Biri kurguladı, biri oynadı diyor. O bilir kendini diyor, hayatta diyor.
Bu, yani hikaye tamamen yeni bir boyut katıyor ve aslında dinlediğimiz bu anlatının bile tam olmadığını, e, bilinçli olarak saklanan veya korunan başka unsurlar olduğunu düşündürüyor ister istemez.
Kim bu kişi acaba?
Bilmiyoruz kim, neden ismi verilmiyor? Bu sessizlik kimi veya neyi koruyor? Bu iddia zaten yeterince karmaşık olan tabloyu daha da muğlaklaştırıyor ve çözülmeyi bekleyen daha pek çok sır olduğunu ima ediyor.
Özetlersek o zaman Gülden Karaböcek'in elli yıl sonra gelen bu detaylı anlatısı merkezine mecbur bırakıldım tezini koyuyor. on sekiz yaş öncesine dair konuşulmayan ama ima edilen derin travmalara işaret ediyor gibi.
Evet, kardeşler arası o yıkıcı rekabeti ve kopmayan garip bağı gözler önüne seriyor. Maddi sömürü iddialarını dile getiriyor, büyük bir pişmanlığı itiraf ediyor.
Ve son olarak da tüm kurguyu yöneten gizemli bir üçüncü kişiye işaret ederek yepyeni soru işaretleri yaratıyor.
Tekrar altını çizmekte fayda var. Bu analizimiz tamamen Gülden Karaböcek'in Hakan Ural'a verdiği röportajdaki kendi ifadelerine dayanıyor. Hikayenin bütününü, diğer tarafların bakış açısını ve özellikle o sessiz kalınan, ima edilen kısımları bilmiyoruz.
Yani tek bir kaynaktan yola çıkarak nihai bir yargıya varmak mümkün değil, değil mi?
Kesinlikle mümkün değil. Çok dikkatli olmak lazım.
Gülden Karaböcek, her şeyin mahşerde Allah'ın huzurunda görüleceğini söyleyerek bazı gerçekleri hala kendine sakladığını belirtiyor zaten. Özellikle o on sekiz yaş öncesi imaları ve perde arkasındaki gizemli kişi düşünüldüğünde.
Sizce bunca yıl sonra bile bazı şeyleri anlatmamanın yükü mü daha ağır basıyordur, yoksa konuşmanın getireceği potansiyel yıkım mı?
Çok zor bir soru.
Bu noktada sessizlik bazen koruyucu bir kalkan mıdır gerçekten, yoksa adaletin önündeki en büyük engel olur? Belki de dinleyicilerimiz bu sorular üzerine biraz düşünebilir.